Sizlere mektubumu çok uzaklardan yazıyorum. Fiziksel olarak yanınızda olamasak da kalplerimiz daima bir olacak. Şu an bu kalemimi güvenle kavrayabiliyorsam işte bu sizlerin sayesinde. Özgürlüğümüz için mücadele eden kahramanlarım. Kiminiz ailesinden, kiminiz eşinden ve çocuğundan uzakta bizler için, vatanı için canla başla savaşıyor. Sizlere minnettarız. Cümlelerimde sizi yaşatmak bile bana onur verici. Her biriniz bir kahraman olarak kazılı hafızalarda. Uçurtmasını özgürce uçurabilen çocuğun refahını sizlere borçluyuz. En büyük askerler sizlersiniz. Bizler sizin gibi güçlü, korkusuz askerlerin himayesi altında olmaktan gurur duyuyoruz. Biraz sessizlik. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Allah'a emanetsiniz. Sevgi ve saygılarımla.
Dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, nuruyla ahirette şefaatçi eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı eyle ya Rabbi. Bizleri ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle ya Rabbi. İstiklal ve istikbalimiz uğrunda can veren şehitlerimizi rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar nasip eyle ya Rabbi.
Gerçekten Mehmetçiğimiz gerek yurt içinde gerekse yurt dışında ülkemizin, milletimizin, bizlerin refahı ve huzuru için mücadele etmekte. Ayrıca ülkemizde yaşanan işte çığ felaketidir, deprem felaketidir. Bütün olumsuzluklara öncelikle Mehmetçiğimiz koşmakta. Biz de Mehmetçiğimizin yanında olduğumuzu belirtmek, bildirmek için, onlarla yüreklerimizin birlikte attığını göstermek için okulumuzda Öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle, personelimizle birlikte bir proje düzenledik. Mehmetçiğimize çam sakızı çoban armağanı türünden atkılar, kaşkollar, bereler öğrencilerimizin kendi emekleriyle ördüler. Ve onlara sembolik de olsa bir yanlarında olduğumuzu göstermek için bir birliktelik yaptık. Projemize de ilmek ilmek emek Mehmetçiğe destek diye güzel bir isim verdik. Bu projede emeği geçen başta Çağlar Sarıtaş, Sümeyye Akın ve bütün öğretmenlerimize, personelimize, öğrencilerimize ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Askerimiz gerek yurt içinde gerekse yurt dışında her yerde var. Yurt içinde depremde aynı zamanda çığ altında kalan vatandaşlarımızı kurtarmak için de oradaydılar. Biz askerimizin yanında olduğumuzu göstermek için İlmek İlmek Emek Mehmetçiğe Destek projesiyle öğrencilerimize bu atkıları ilmek ilmek ördürdük. Bu atkıları ilmek ilmek örerken aynı zamanda dualarını da askerlerimize yolladılar öğrencilerimiz. Van Çatak Kayaboğazı Karakolu'nda görev yapan askerlerimize bu atkılarımızı, berelerimizi ve çeşitli malzemeleri göndereceğiz. Mehmetçiğin yanında olduğumuzu göstermek istedik. Öğrencilerimizin milli ve manevi duygularla bu projede yer almasına da öğrencilerim adına teşekkür ediyorum. Okulumuz adına teşekkür ediyorum.
Atkılarımızı okulda boş bulduğumuz zamanlarda okul çıkışları okulumuzun kütüphanesinde ördük. Aynı zamanda örerken de ilmek ilmek Mehmetçiğimizden dualarımızı eksik etmedik. Ne kadar minnet duyduğumuzu dile getirmek istiyoruz.
Evet, mektuplar yazdık. Onlara olan hislerimizi, duygularımızı anlattık.
Bu projeye başladığımızda hani ben atkı örmeyi bilmiyordum. Bu sayede öğrenmiş oldum ve gerçekten yaparken çok duygulandık ve siz askerlerimizin değerini bin kat daha iyi anladık. Burada huzurlu bir şekilde eğitim görebiliyorsak ve yaşayabiliyorsak emin olun ki bunlar sizin sayenizdedir. Hediyelerimizle birlikte size dualarımızı da göndeririz. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.